Mutlu haftalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Umarım çok güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Evet, bu akşam pazar akşamındayız. yirmi bir Mayıs pazar akşamı. Umarım şahane bir pazar akşamı ve pazar günü geçirmişsinizdir. yirmi iki Mayıs pazartesi günü gökyüzünde neler olacak? Bakalım, çok güzel bir pazartesi bizi bekliyor. Öncelikle onu hatırlatmak istiyorum. Mars'ın Güneş'te olan uyumlu, e, bizi motive edecek çok destekli bir açısı var. Evet, öncelikle bütün ikizler burçlarının doğum gününü kutluyorum. Güneş artık ikizler burcunda ve ay boyunca da sevgili ikizler sizin için parlayacak. Ve bizim ve Türkiye'nin tabii ki ikizler burcu doğum haritalarımızda her nereye eğer denk geliyorsa önümüzdeki bir ay boyunca hayatımızdaki odağımız, düşüncelerimiz, e, niyetlerimiz aslında diyelim daha çok, çünkü kalple çok alakalıdır. O alanda olacaktır. Evet, bugüne baktığımızda, e, bizim için motivasyon yüksek bir gün diye, e, evet girişimizi yaptık ve gün gün saatleri, yani gün içindeki saatleri söylüyorum dostlar. Bu sabaha karşı sıfır altı yirmi sekizde ay artık Yengeç Burcu'na geçmiş olacak ve pazartesi salı günü ay Yengeç Burcu'nda. Gelelim bizim için önemli saatlere. Bugünü gerçekten iyi değerlendirmemiz doğru olabilir. Çünkü haftanın ilerleyen günlerinde, özellikle ortasında, hafta sonu keza, e, Satürn Güneş karesi olacak. Bizi hafiften zorlayacak enerjiler olacak. Bugün nispeten çok çok iyi. Bilhassa sabah uyandığımızda ay hemen Yengeç Burcu'na geçer geçmez saat, e, yedi ile dokuz arasında bakın Jüpiter'e çok güzel bir açısı var. Aynı anda da Güneş ve Mars seksili kesinleşiyor. Bizim için motivasyon sağlayan enerjik bir yapıya sahip bir gün olacak. Bu saatlerde, sabahın ilk saatlerinde özellikle günü ve tabii ki bu hafta yapacaklarınızı gayet güzel planlayabilirsiniz. Güneş ikizlerde, Mars ise artık Aslan Burcu'nda. Hem bizim enerjimizi yükseltiyor, o bizim pasif kaldığımız, aralarda kaldığımız, bizi bunaltan, aslında, e, daha çok demoralize olmamıza neden olan bir kavram artık kalmadı. Çünkü artık daha netiz, kararlıyız, heyecanlıyız, daha girişkeniz, egomuz daha yüksek, özgüvenimiz daha yüksek. O yüzden gerçekten güzel bir enerji var. Bugün yapmak istediğimiz konulara direkt harekete geçirebilir bizi gökyüzü. E, bunların içinde ama başta Ay Yengeç'te olacağı için ailemiz olacak. Bugün daha çok evimiz, Yaşadığımız yerle ilgili konular, ebeveynlerimiz, aidiyet duygusu, hani sevme ve sevilme, ait olma ihtiyaçlar vardır ya böyle, e, ailemizde ararız daha çok. Ülke ve milli konular yine gündemimizde olacak çünkü ay e, Yengeç burcunda onda böyle e, hisler ve duygular içerisinde oluruz. Türkiye için de aynı şeyi söyleyebiliriz çünkü yükseleninizin üzerinden bir ay geçecek. Saatlere devam ediyorum. Bugün sabah saatlerinde bolluk, bereket, bir şeyi büyütmek, bir şey hakkında olumlu fikirlere sahip olmak veya güzel haberler almak veya önemli bir şeye başlamak için kesinlikle harika. Ve bu e, enerjimizin de yüksek olduğu bir gün on iki kırk dokuz on üç kırk dokuz arasında yine çok destekleyici bir açı var. Bu sefer ay düğümlere bir sekstil yapacak. Kadersel olarak bizim yönümüzü değiştirecek bir takım girişimler olabilir. Aile içinden destek gelir burada. Ebeveynlerden gelir. Emlakla ilgili konularda sevindirici gelişmeler söz konusu olabilir. İyi haberler alabilirsiniz ki bugün değil sadece pazartesi, salı günü bunlar geçerli olacak. Ve akşam saatlerine geldiğimizde yine pazartesi günü on sekiz yirmi üç, on dokuz yirmi üç Ay Satürn'e bir çok güzel destekleyici açı içinde arkadaşlar. Önemli insanların bizim için kariyer ve statü yerine koyduğumuz, hani çok değer verdiğimiz ve onu bir yere koyduğumuz bir kişi, kurum, destek, her e, ne olursa olsun çok ciddi, e, güzel, olumlu, kalıcı sonuçlar getirebilecek de güzel bir yapı var. Hakikaten güzel bir gün, e, çok olumlu bir gün. Fakat tabii Uranüs'ün etkisi var. Sabahın, e, gecenin ilk saatlerinde, yani şu anda bu e, videoyu ise yirmi bir Mayıs pazar akşamı çekiyorum ve hemen pazartesi ilk girdiğimiz saatlerde sıfır sıfır birde Ay boşluğa girmeden önce Neptün'le bir karesi olacak. Yani e, şöyle adlandıralım bunu. Pazartesi gecesine girdiğimizin ilk saatlerinde Ay Neptün karesi biraz yanıltıcı, e, doğru olmayan şeylere e, inanmak veya kafa karışıklığı, dalgınlık, baş dönmesi, e, alkol veya benzeri konulara dikkat etmek gerekiyor. Bağımlılık yaratan konulara. Ve aynı zamanda da dediğim gibi biraz net olamayabilir bazı konular. O yüzden e, sabaha bırakmak daha mantıklı olacaktır. Evet, gün genelinde Ay Yengeç Burcu'nda biraz burçlara detaylar verelim ve onlara geçmeden tabii ki bu hafta için on iki burca tek tek yayın hazırladım. Ee, şu an yayında. Bu hafta gündemimizde neler olabilir? Zor bir hafta bizi bekliyor arkadaşlar. Çok kolay olmayacaktır. Ee, bilhassa hafta sonu Güneş'in Satürn'e karesi var. Ee, iyi açılarında olacağı, enerjimiz yüksek olacağı ama büyük konulara, büyük olaylara imza atabiliriz. Dönüşüm haftası. Mars çünkü artık Plüton'un karşısından geçiyor. Ee, Jüpiter'in tabii ki Plüto karesini çalıştırıyor. Düğümlerde bir T kare var. Oldukça zorlayıcı koşullardır. Kadersel gelişmelerdir. Ama içinden çıkabilir miyiz? Tabii ki çıkabiliriz. Üstesinden gelebilir miyiz? Elbette ki gelebiliriz. Çünkü Mars gerçekten dönüşüm yaratan, blokajları da kırabilecek bir yerde. Evet, Plüto'dan, e, baskı, e, manipüle görüyoruz ama bu, e, bir şeyin sonu demek değildir açıkçası. Öyle söylemek istiyorum. Evet, genelin olarak da, genel olarak da, e, şöyle detay vermem ge-, detay vermeden önce ben size günün en şanslı saatlerini de söyleyeyim. Bugün gerçekten şanslı. Sabah on bir kırk iki, on iki elli üç günün bereketli, finansal veya manevi konularda öz değerin de yükseldiği bir saat. Ee, özellikle ilişkiler için kullanabilirsiniz. Çünkü hala Venüs yengeçte, e, Ay da oraya geçiyor. Venüs de kavuşacak. Bugün değil yarın ama salı günü onun etkileri altında olacağız. İlişkilere bir fırsat daha, e, aile içi konulara bir şans daha verebilir. yirmi otuz yirmi elli. Yine bugünün yine bereketli, özellikle çok önemli konularda bir şeyi paylaşmak, konuşmak, önemli adımlar atmak, kararlar almak, önemli bir destek talebinde bulunursanız yine bu saati lütfen tercih edin. Son saatimiz bugün sıfır bir kırk bir sıfır iki otuz gece saatlerine denk gelen bir zaman dilimi. Burada da bizim için dönüşüm yaratan, e, güçlü enerjiler var. Bu etkileri de yine, e, yani özel işlerinizde bence kullanın. E, gerçekten değerlendirirseniz olumlu sonuçlar getireceğini düşünüyorum. Evet, bugünün geneline baktığımızda mesela kimler en çok etki alacak bugünden? Tabii ki yengeçler. Yani yengeç burçları, e, ve diğer su grubu burçlar için çok daha pozitif bir gün. Pozitif enerjiler dönecek. Haftalık burç yorumları şu an yayında. Oradan izleyebilirsiniz. Pazartesi günü, e, gerçekten güzel bir gün. Her burç için ayrı ayrı yorum yaptım. E, bu haftanın da en şanslıları içerisinde aslında buraya yıldız bile attım ama yorumlardan izleyin. E, burada sürprizi kaçmasın. Yine pazartesi günü tabii ki Oğlak Koç terazi aksı çalışkan, güçlü, değişim ve dönüşüm, e, alanında ilerleyecekler. Ve bugüne baktığımızda Venüs, e, etkili bir gün. Venüs yengeçte çok güçlüdür. Sahip çıkar, sarar ve sarmalar, unutmayın. O yüzden Venüs'ün gücünü de bugün kullanın, niyet etmek için. Özellikle negatif şeyleri iptal etmek, hayatımızdan yollamak, daha derin, sağlıklı, bizi mutlu edecek ve sağlıklı genler ve yapılar oluşturmak için niyet edin lütfen. Sevgili dostlarım, bunu sadece kendiniz için yapmayın, ailenizdeki sevdikleriniz için, en sevdikleriniz, yakınlarınız, eee, işiniz, arkadaşlarınız, efendim ülkemiz, ülkemiz için de, e, bu duaları, bu niyetleri, bu dilekleri sakın ha esirgemeyin. Bugün çünkü ateş elementi çok güçlü, artık Mars Aslan Burcu'nda bizim motivasyonumuzu taşıyacak. Hangi enerjiye çekilirsek Ki bu pozitif enerji olacak. Girişim, atak yapmak, başlangıç yapmak için mükemmel. O yüzden hayatın her alanında ateş elementini lütfen kullanın. Hatırlarsanız geçen haftalarda ateş hiç yok demiştim. Biraz olduğumuz yerde rolantide kaldık. Oysa şimdi hareket zamanı. Zaten hareketleri hafta içerisinde toplumsal konularda da göreceğiz değerli dostlar. Ve bugün bir ikinci mesela önemli konu. Bugüne baktığımızda tabii evet, yani İkizler Burcu'nda on ikinci eve kalacak aslında Güneş İkizler Burcu'nda. Eğitim, öğrenim, bilgi trafiği çok hızlı olacak. Özellikle gizli konuların ortaya çıkacağı, yine böyle arka plan enerjilerin konuşulacağı bir gün olabilir ki olacağını düşünüyorum. E, ve yakın çevre ilişkilerimizi de markaj altına alma olasılığımız da çok güçlü. E, bu arada bu hafta boyunca parasal konularda on iki burç için söyledim ben bunu aslında yayınlarda ama yine hatırlatmak istiyorum. Çok da kolay günler e, beklemiyor olabilir e, bizi. O yüzden dikkat edin lütfen. Riskli günlerdeyiz, riskli bir haftadayız. E, plütonik bir haftadayız. Doğa olaylarına açık bir haftadayız. Ee, özellikle pazar günü için, aslında pazartesi günü için de benzer konular e, çalışabilir. Ancak çarşamba ve cuma arası özellikle doğayı ilgilendiren konular, doğal afetler, Allah korusun patlama, çatlama, yangın gibi konular bu hafta içinde bunlar da gündemimizde olacaktır. Manipülatif hareketlere dikkat edin lütfen. Algı yaratılan e, durumların farkında olun. Asla algıya gelmeyin. E, çünkü dediğim gibi Plüto baskısı var. Gerçekten böyle önemli baskılar var. E, neyin nereden geleceğini bilemeyebiliriz açıkçası. O yüzden gözünüzü kulağınızı açın. Çünkü Jüpiter e, şu an Boğa burcunda e, ve tam olarak tabii Mars da Plüton'un karşısından geçiyor. Mars agresyon yüklü, e, mücadele yüklü, savaşmaya hazırdır. Zaten savaş gezegenidir. Dolayısıyla dünyanın birçok yerinden de bazı haberler de duyacağız. E, bunlar ateşli silahlarla ilgili askeri dinamikler bakın. Askerler, e, savaş organizasyonları diyelim. E, güçlü ölçüde gündemimizde yer alacak ki otoriteyle çok kafa tutmayın. E, baskı gördüğünüz yerden yavaşça uzaklaşın. E, çünkü Plüto ile baş edilmez. Aynı zamanda Satürn Güneş karesi de tabii orta e, haftanın ortasından sonra yani güçleneceği için özellikle cumartesi pazar burada haftanın ilk gününden söylemek istiyorum. Otoriteden bazı blokajlar, e, kesinti, engel vesaire olabilir. Zaten pazar günü biliyorsunuz bir seçim yaşayacağız.
E, Satürn Güneş karesi, Güneş İkizler Burcu'nda. E, dolayısıyla yani Satürn, şey, yani İkizler Burcu bağ kurmak, bilgi edinmek, iletişimle ilgili konularda olduğu için Satürn burada bu alanlarda bir engel, bir manipülasyon getirebilir. E, bilgiye erişimimizi engelleyebilir. O yüzden de yine tedbirli olmakta fayda var. Bunu hayatın her alanında e, değerlendirebiliriz. E, önemli e, işte gazeteciler, avukatlar vesaire, bürokratlar olabilir, e, öğretim görevlileri olabilir ki yani İkizler Burcu genellikle bu alanlı sektörü e, işaret ettiği için e, buralarda gerçekten Satürnyen konularda karşılaşılabilir açıkçası. Değişik bir hafta olacak ama bu hafta gerçekten çok belirleyici sonuçlar çıkacağını düşünüyorum. Ee, sevgili dostlar, zaten geçen haftaki yayınlarda hemen hemen her gün bahsettik. İşte o zor hafta zaten seçim haftası. Zor olmaması imkansız yani. Bu e, böyle bir e, sadece iki adayla seçime gidiyoruz ve böyle bir haftada kolay bir şey zaten bekleyemeyiz değil mi? Yani hepimiz. Ama inşallah e, tabii ki zorlanabiliriz ama o her zorun da bir kolayı vardır. Onun da kolayı olsun. Kolaylıkla olsun. Huzurla, rahatlıkla, e, sağduyuyla inşallah her şey sonuçlansın diyorum sevgili dostlar. Evet, haftalık burç yorumlarınızı lütfen izleyiniz. Ee, dediğim gibi bu hafta çok önemli bir hafta. Büyük adımlar, büyük hareketler tavsiye etmiyorum. Özellikle bazı burçlar için. Evet, kendinize iyi bakın. Güzel bir pazartesi ve haftaya güzel bir başlangıç yapmanızı diliyorum tüm kalbimle. Evet, yayınımızı beğenmeyi, lütfen abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Değerli e, sevgili dostlarım, zaten izliyorsunuz biliyorum. Bütün hepinize sevgiler, saygılar, yeni gelen arkadaşlara da öyle. Yarın yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.